Yes tavarişi. Cümleten selamun aleyküm benim rahmet olası saykopat bir o kadar da tankçı yoldaşlarım. Nasılsınız? Umarım sağlık ve saatleriniz yerinde, keyifleriniz tıkırında, işleriniz güçleriniz de rayındadır, tıngır mıngır yolundadır yoldaşlarım. Furkan yoldaşım hoş geldin, keyifli seyirler. Şimdi yoldaşlarım benim size ufak tefek biraz bilgi amaçlı böyle naçizane e, bir şeyler anlatacağım. Aa, ondan önce unutmadan, unutmadan dün terbiyesiz haşlama yoldaşımızın, abimizin desteği için teşekkürler. Ee, destek mesajı da yani bağış, donate mesajı da devrim iyidir, devrimciler yiğittir, var olsun yoldaşlar olmuştu. Bunu da videomuzun başında, daha doğrusu yayınımızın başında söyleyelim. Evet yoldaşlar, şimdi ben buraya bir de YouTube'a atacağım için şunu da açıklamak istiyorum. Yoldaşlar, bu savaş kartı geldi ya şimdi. Zamanınız yoksa diye anlatacağım. Yani zaman kısıtlaması olursa diye. İşte gelişmiş kartı aldınız veyahut sadece bu standart ödülleri almak istiyorsunuz. Ki burada yani güzel şeyler var. Kayra mayra cart curt. Zaman kısıtlamanız varsa on dört günlük bir süresi var. Hemen hemen öyle bir şey kaldı. Bilmeyenler için söylüyorum. dört tier tanklar var yoldaşlar, tamam mı? dört tier tankların savaş kartı puanı sınırı yetmiş puan. Yani bu ne demek oluyor? Zafer aldınız, ilk üçe girdiniz diyelim. Güzel bir zafer aldınız, yedi puan. Diyelim bundan dört beş tane var, altı tane var, her neyse. Bunlar da her gün birer zafer veyahut bir iki maç atıp ikisini alıp bırakarak böyle tık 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 giderek fazla bunlarla uğraşmadan ve aleykümselam Eren'im. Fazla uğraşmadan savaş kartınızı kasabilirsiniz. Mesela ne oldu? on gün var mesela. on günde her gün iki maç at veya bir zafer at bırak falan. on günde bunu puan sınırına ulaştırıp ekstra da on beş puan kazanırsınız. Hani bu size şey sağlar. Ee, savaş kartını fazla zamanı olmayanlar için hız sağlar yani, öyle diyelim. Evet. Bunu açıklamak istiyordum, bunu anlatmak istiyordum da yoldaşlar. beş tier'lerde de mesela seksen beş puan şeyler. Ee, puan sınırı, onlar da on beş puan veriyor. on beş savaş kartı puanı. Tekrardan söylüyorum, vakit sıkıntısı olanlar için. Bunu açıklamak istedim yoldaşlar. Çünkü bunların puan sınırına ulaştırmak için yedi yüz puan, yani yedi yüz puan. sekiz tier'ler dört yüz puan, yedi tier'ler iki yüz elli puan. Çok fazla yani. Ve sınıra ulaştırdıktan sonra verdiği şey de komedi yani otuz beş puan.
otuz beş puan ödül mü olur yani? Ötekinde on beş puan yapıyorsun yetmiş puan kasınca. Bunda yedi yüz puan kasıyorsun. Bunda da yüz elli vermesi lazım mantıken ama yok, vermez. Çünkü saçma bir durum. Ödül tankına da gelecek olursak, gerçi ödül tankı değil, sonuçta bir yatırım yapıp alıyorsunuz. Yani neredeyse her şey M yüz üç ile aynı, sadece topu. Topu yoldaşlar. Bununki ikisi de yüz yirmi milimetre galiba da onu şeye atıp anlarız. Bu üç yüz altmış alfalı. Ana ağaçtaki M yüz üçün topu direkt T yüz on E beş topu. Bu direkt M yüz üç M'nin topuymuş. Bakın he, bak M yüz üç M'nin topuymuş. <clears throat> Yayında problem var mı bu arada ya? Yok değil mi? Tamam, yokmuş. Bu tankları da öyle dümenden inceledik işte şöyle. otuz sıfır otuz sekiz dağılım iki nokta iki. Nişan süresi kısa, dağılım fazla. Bununsa nişan süresi uzun, dağılım az. üç yüz yirmi deliyor Gold'uyla. Yüksek patlayıcılı tanksa var. Evet, bu yüz beşlik top belli. Patlayıcı şeyinden anladım. elli üç deliyorsa şeydir bu. yüz beşlik toptur. Aynen öyle. Bu da altmış milim deliyormuş. yüz yirmilik top. Tamam. Anlaşıldı. Hadi bakalım. O zaman başlayalım. Devam edelim. Kanepemizi kasalım. Bakayım bir klanda yoldaş var mı? Klanda yoldaşlar var. Takım oluştur diyelim. Hoş geldin Barış abim. Keyifli seyirler. Bir dakika. Buraya Enes maça girmiş. Bir de Ross tayfa. Hop, davet edelim. Enes'le takım atmamız bizim hani zorunlu gibi bir şey yani. Ben Enes'imi arayayım hatta şimdi. <clears throat> Microsoft Teams'ten. Canım kardeşim benim. Umarım açar. Ama nefret ediyorum şunun sesinden. Neyse, o beni arar artık şeyden sonra. Ayrıl diyeyim. Heh.
Evet. Bu arada Barış abi, e, yeni geldiysen abi senin de sizin de yani zamanınız kısıtlıysa bu savaş kartını bitirmekte dört tier tanklara odaklanın abi. dört tier tanklara odaklanın. Yani misal gittiniz, tamam mı? Ya kasacağınız bir ağaçtaki dört tier tankı alın. Uzun zamandır düşünüyorsunuzdur ama kasmak istemiyorsunuzdur. Şimdi kasın, sıkıntı yok. Ee, savaş kartı için. Savaş kartı için. Çünkü yetmiş puana getirdin mi onu, günde bir iki el atarsın. Bir de şeyden korkusu olanlar için onu da söyleyeyim. Mesela bende o korku çok vardır. Şu beş x'ler var ya, zafer için ilk on. iki x'i aldığınız tanka, hani iki x'i almadan basmıyor onu. iki x'i aldınız, yani bu ne demek oluyor? En azından bir tane zafer kazanmanız lazım. Bir tane zafer kazanana kadar almıyor. Zafer kazanmadıysanız devam edin. Devam et babacım, devam et. Zafer kazandın, dur. Orada bırak tankı, kenara at. Ötekiyle gir, yani dört tierlerden bahsediyorum. Hani onlara beş x basmak istemiyorsanız ya da mantıklı değilse. Hepinizin hani ağaç şeyini göremeyeceğim için mantıklı olup olmadığını ben söyleyemem ki genelde mantıksızdır. Mesela bunlar işte her neyse Amerikan falan filan, bu dört tierlerde kasmak savaş kartı çok kolaydır. Çünkü sınıra ulaşmanız çok kolay yani. Böyle bunu da hızlı hızlı anlatayım dedim yayının başında. Hadi bismillah başlayalım. Böyle yoldaşlar işte. Ama zaman kısıtlamanız yoksa on tier, dokuz tier, sekiz tier neyiniz varsa onlarla devam edin yoldaşlar. O sadece zaman kısıtlaması olan yoldaşlarımız için geçerli. Ha, ekstra savaş kartı puanı kasmak isterseniz mesela esas savaş kartı dükkanı falan geldiği zaman onlar da yapılabilir küçük tierlerle. on beş on beş on beş bir iki ro çok güzel olur yani.